Bir hayal kurdum, ufacık oldum. Kahramanım ben, çok sevilen ve hayvanlarla konuşurum. Göklere uçup keşfediyorum. Benim adım Nils Holgersson, tüm hayvanlar benim dostum. Nils Holgersson, dostlarımı seviyorum. Nils Holgersson, kaçma ve saklanma hiç, çünkü ben yanındayım. Gel uçalım göklere, Nils Holgersson. Şimdi, au, sakın pes etme Nils.
Şimdi. Oh. Pes etme Nils.
Solo uçuş.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Au, ah. Tamam, bu sefer olacak. Hadi. Bir, iki, üç. Atla. Oh. Ah.
Nils niye böyle yapıyor Martin?
Bay Nils akrobasi yeteneğimin daha fazla gelişemeyeceğini düşünüyor. Artık solo uçmak istiyor.
Solo mu? Ne demek solo?
Ah.
Güleyim bari. Sadece kuşlar uçabilir.
Ha.
Hı?
Ha? Aa. Vay, harikaydı. Şunu gördünüz mü? Sincap'ın da kanadı yok ama uçuyor işte. Ben de uçabilirim.
O sincap gerçekten uçtu mu? Bunu ilk kez görüyorum.
Yapma. Sincaplar uçmaz. En fazla daldan dala atlar.
Ama akrobasi için yardıma gerek duymuyor. Siz de gördünüz. Sadece kuşlar uçamıyor işte. Bakın, sincap uçabiliyorsa ben de uçarım. Ah, acaba nasıl uçuyor?
Bu hayvanların denizleri geçerek uzak ülkelere göç ettiğini duymuştum.
Harika. <laughs>
Nils, birazdan hava kararacak. Sürüden ayrılma.
Beni merak etmeyin. Birazdan uçarak gelirim. <laughs>
Ha.
Hey, dur biraz. Bekle. Oh. Aa. Ha, a, a. Oh. Ha. Merhaba. Seni uçarken gördüm. Harikaydın.
Sağ ol. Şunu uzatır mısın? Şunu da, şunu da. Bir de şunu.
Hmm.
Heh, tamam sağ ol.
Hmm. Peki, tamam, rica ederim. Heh.
Hey, sincap gibi tırmanıyor, kuş gibi de uçuyorsun. Nasıl yapıyorsun? Harika bir şey, ben de istiyorum.
Uçmak istiyorsan önce tırmanmayı öğren. Ver şunu da.
Lütfen bana da uçmayı öğretir misin?
Öğretemem. Eve dönmem lazım.
Evin nerede?
Uzak doğuda. Eve dönebilmek için güç toplamam lazım.
Hmm. Yiyecek toplamana yardım edersem karşılığında bana uçuş dersi verir misin?
İstersen yardım et ama benim vaktim yok. Şimdi ver şunu. Pekala dinle. Şunları topladıktan sonra sana gösteririm.
Teşekkür ederim.
Hmm. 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 Hmm.
Martin, her şey yolunda mı?
Nils tek başına akrobasi yapmak istiyor. Artık beni istemiyor.
Merak etme, dönecek, ben eminim.
Öyle mi dersin? Ya tek başına uçmayı başarırsa?
Ah.
Bir dakika, ona yeni numaralar gösterebilirim. O da öyle beğenir ki yine benimle uçmak ister.
Bak bunu iyi düşündün. Git Gorgo'dan yardım iste. O çok yeteneklidir. Sana birkaç yeni numara öğretebilir.
Akka, e, solo ne demek? Ben de solo istiyorum. Benim de bir solom olabilir mi acaba? Lütfen.
Of, iyi misin sen Gorgo? Kendine gel lütfen.
Hı.
Şey, en iyisi ben başka zaman yardım isteyeyim.
Hadi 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 çabuk.
Ah, oh, sen hiç uyumaz mısın?
Uyurum güneş doğunca. Al tut, yakala.
Ha, ben de tam tersi. Uçuş dersi benim için oldukça zor olacak gibi.
Bunu çok mu istiyorsun? Ama sende en önemli şey yok. Gizli kanat.
Gizli ne?
Gizli kanat.
Hey, çok güzel. Bana da lazım. Mutlaka bir yolunu bulacağım.
Güzel. Ne?
Aa, önce birazcık dinleneyim de.
Çok kolay. Bak, dikey sabitlenmeyi ayarla. Kanat açısını kendi hızına ve rüzgara doğru değiştir.
Hı?
Ay aksi. <laughs>
Akka, Nils hala dönmedi. Ne yapıyor bu saatte?
Bir bu eksikti. Bari birimiz onunla gitseydi bir sonraki durağımızda buluşabilirdik.
Belki yalnız uçmayı öğrenmiş ve bir sonraki durağımıza uçmuştur.
Belki başka uçan minik insanlar bulmuş, onlarla uçuyordur.
Hmm.
Biraz mantıklı konuşun. Sadece kuşlar uçabilir. Nils mutlaka dönecek.
Kanatlar açılsın, sapma yönü ayarlansın, iticiler çalışsın ve... Dalış.
Ah, Martin!
<laughs> Çok iyiydi. Az daha oluyordu. <laughs> Hadi bir daha deneyelim. Ama bu sefer kanatlarını da kullan.
Hmm. Ha?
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 Ha? Hey, uçuş dersimiz artık başlasın.
Senin gizli kanadın yok. Hem gündüzleri uyuduğumu söylemiştim. Sana iyi günler Nils.
Öyle olsun. Ben de gizli kanadımı kendim bulurum. Hmm. Hmm. Ah. <laughs> Ha? Hı? Oh. Oh! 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 Ah! Ha? <laughs>
Kendine güven. En önemli şey işte budur. Şimdi tekrar et. Ben, ben bir yarış kazıyım.
Sen bir yarış kazısın.
Oh, hayır sen, sen yarış kazısın.
Ee, Gorgo dinle. Ben bir çiftlik kazıyım ve...
Ben, ben bir yarış kazıyım. Tekrar et.
Ben bir yarış kazıyım.
Ben akrobaside bir numarayım. Tekrar et bakayım.
Hmm, madem istiyorsun. Ben akrobaside bir numarayım.
Uçuş şampiyonu mu dedin, o benim. Tekrar et.
Uçuş şampiyonu mu dedin, o benim. <laughs> Kesin işe yarayacak. Bundan adım gibi eminim. Uçuyorum. Yaşasın. Woo! Oy.
Oh, dersler ilerledikçe kendime güvenim azalıyor. Bu sürecin bir parçası mı?
Süreç mi? O ne?
Neyse boş ver. Biz devam edelim.
Hayır, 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 hayır.
Eh, hadi bir kez daha deneyelim.
Aa!
O, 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 a, a, oldu işte. <laughs>
Merhaba.
Uçuş şampiyonu mu dedin o Martin?
Benim gibi yap. Akrobasi takımı.
Gördünüz mü? Nasıl uçtum?
İşte bu. Başardım. Sen de gördün mü? Ha? Aa, bunu Martin'le diğerleri de görmeli. Gözlerine inanamayacaklar. <laughs> Ha? Oh, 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 oh. Hey! Bu rüzgar da nereden çıktı? Oh. Aa, Martin, imdat!
Ha? Ha? Güzel. Sonunda uçmayı öğrenmişsin. Ama bu rüzgarda denemeseydin keşke.
Lütfen yardım et.
Ha? Hmm, enfes.
Hey dur! Gitme!
Olamaz. Rüzgar iyice şiddetlendi. Bir sığınak bulmalıyız.
Fakat Nils ne olacak? Hı? Hı? Baksana. Nils'i gördün mü? Şu küçük çocuğu. Oh, yeter. Koşmaya biraz ara ver.
Ha?
Nils nerede?
Kusura bakma, yardım edemem.
Gerçekten mi?
Hayır hayır, dur dur tamam. Güneydeki çamlıkta bir ağacın tepesine yapışmış duruyor.
Hı? Nils! Oh, unutuyordum. Al yemişini.
<laughs> Enfes. İmdat!
Onu görebiliyor musunuz?
Nils!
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 Aa, Martin, ya bizimkiler, buradayım.
Oh, Nils!
Nils!
İşte burada.
Aksiliğe bak. Seni indiremeyiz Nils. Çok rüzgar var.
Yemişim, yemişim. Gel buraya, gel dedim.
Aşağı atlayacağım. Biriniz ağaca yakın uçup beni havada yakalarsınız artık. Yapabilir misin Gorgo?
Hayır, ben, ben yapacağım.
Ha?
Ona güven. Martin bir şampiyon.
Hı? Aha. Oh, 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 oh.
Hayır!
Oh. Harikasın, evet. Evet.
Harikasın Martin.
Ben varken kanada ne gerek var ki? Ben gerçek bir yarış kazıyım.
Haklısın Martin. Bu benim gördüğüm en iyi numaraydı. Çok etkilendim.
Nils bak, senin solonu buldum ben. Artık bizim gibi uçabilirsin.
Teşekkür ederim Gorgo. Hmm.
<laughs> Tamam Nils, sen soloya devam et.
Ne?
Nils, ne yaptın öyle?
Senin gibi yetenekli bir dostum varken solo uçuşu kim ister ki, değil mi?
<laughs> Nils.
Oh, ne tatlı.
Sen gerçek bir şampiyonsun Martin.
<laughs>